Ben beyefendiye diyorum ki iki tane çocuk okutuyorum. Benim eşim kimya mühendisi ve şu anda Mısır'da çalışmak zorunda kaldı. Bakın bizi bıraktı. Ben iki çocukla buradayım. O Mısır'da çalışıyor. Neden? Neden?
Daha iyi bir gelecek için.
Ha, niye burada yok?
Türkiye'de yok demek ki bu gelecek, değil mi?
Hayır, niye yok?
Yok.
Niye yok?
Sen kavgaya mı geliyorsun, röportaja mı?
Sakin ol, sakin.
Ben de gittim.
O genç.
Ben de gittim, 2,5 yıl Arabistan'da kaldım. Bir yıl Irak'ta kaldım.
Demek ki Türkiye'de bir şeyler, bir dakika. Demek ki Türkiye'de bir şeyler yürümüyor.
Ben de kendime ev almak için daha iyi bir Ya tamam da üstümüze yürüme yani, konuş sadece.
Yürümüyor üstümüze.
Yürümüyor, yürümüyor. O genç, o biraz ateşli.
Yani böyle gerilme.
Hayır.
Bak ablacığım şu an
Bak abi kaç yaşına gelmişsin hala.
Dur Dilacığım bak, müsaade et konuşsun.
Şu an Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni biliyor musunuz?
Ama bak
Bir saniye, ben oradan bir kesintiyle geleceğim diyorum bak.
Ne diyecek?
Recep Tayyip Erdoğan gelene kadar oraya her yıl kesintisiz yardım gidiyordu. Her yıl.
Evet.
Tek bir kereye mahsus Recep Tayyip oradan benim orada olduğum yıl geldi. Tesadüf denk geldim, ben de gittim orada gördüm. Benim dedi ülkemdeki vatandaşımın evimin önünde araba yoksa buradakilerin evinin önünde araba varken ben buraya yardım yapmam.
Hangi yıl söyledi bunu?
Pakistan'a yapayım
Bir dakika, hangi yıl söyledi bunu, bir saniye.
Efendim? Pakistan'daki
Kıbrıs'tan vazgeçti,
Hangi
senin
Pakistan'a yaptı. Irak'a yaptı.
yıl?
ülkeni seven ama.
Afganistan'da o.
Senin Türk vatandaşın bak aç yatıyor. Buradaki adamın hangisinin cebi var?
Afganistan o kadar güzel olmuş olsaydı buraya zaten gelmezdi ya.
Tutturmuşsunuz telefon. Bak son model telefonum var. Son model telefonum var.
Bak ne diyorum sana.
Bak görüyor musun?
Afganistan iyi olmuş olsaydı buraya gelmez.
Bak 5000 lira tutturdunuz, 5000 lira telefon. İnsanlar aç yatıyor. Bak sor, geleceği var mı? Nerede yapacak? Sor bir, üniversitenin kalitesi kaldı mı?
Dediğin 9'a kadar yatıyor da.
Sen tutuyorsun ki. Bak ben Türkiye'nin,
O gelmiyor akıllara.
Yurt dışında ben karanlıkta gidiyorum geliyordum.
bak bir şey söyleyeyim ben sana. Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
9'a kadar yatıyor.
Şimdi gel
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gece yatmıyor acım diye
desem ki ne bak gel yanımda çalış, bak dur gel yanımda çalış.
Bir saniye. Bak bir şey ha çalışmam değil mi?
Sana 250 milyon vereyim, sana 12 gece 2 çalış desem ben çalışamam.
Ha. Bak ben sana kendimi açıklayayım
Neden?
12 gece 2.
şimdi. Bir saniye, bir saniye.
Ben onun farkını ödeyeceğim.
Yok yok, çalışamaz.
250 lira diyorsun, 12 gece 2 zaten.
Ne yapıyor abi? 8 bin 9 bin lira yapıyor.
Yok yok, çalışamaz dedin ya.
10 bin lira yapıyor.
Bak çalışamaz dedin ya.
Tamam da abi 12 saat çalıştırıyorsun.
Gel.
Bir şey soracağım.
Benim işime geliyor abicim.
Yok yok.
Bak senin işine geliyor.
Abi izin verir misin?
Sen de gel çalış.
Arkadaş Kıbrıs'ta çalışıyormuş.
İzin verir misin abi?
8 bin lira maaşı bıraksın, gelsin buraya 3500 liraya çalışsın.
Abicim ben sanatkar bir insanım.
Bak bir şey soracağım abi.
Ben ustayım. Ben istediğim o paraya çalışamam.
Kıbrıs'ta yok, Kıbrıs'ta kalmayacaksın.
Niye?
Sanatkarım ben.
Kıbrıs'ta kalmayacaksın.
Niye ona çalış diyorsunuz? Asgari ücrete gidin çalış.
Aynı parayı söylüyorum ama.
Niye?
Aynı parayı söylüyorum bak.
Hayır, niye çalışamıyorsunuz?
Aynı parayı söylüyorum ama.
Niye ama? Tamam.
Aynı parayı söylüyorum.
Bir de o paraya çalıştığınız zaman bir de kira verin.
Aynı parayı
Bana sen
Hayır, bir de kira
8 bin
çalışmazsın dedin ya.
verin.
Bir saniye, bir saniye.
liradan bahsediyorum. 8 bin liradan bahsediyorum.
Size diyorum ki kira verin.
Kıbrıs'ta alıyorsun maaşı.
İki çocuk okutun.
8 bin.
Bu kadar doğalgaz faturanız gelsin, suyunuz, elektriğiniz gelsin.
Bak bir şey soracağım.
Hanımefendi.
Yani ben
Türkiye'de çalışıyorum evet.
Kıbrıs'ta alıyor, Kıbrıs'ta.
tam konuşuyor işte.
Tane tane lütfen, tane tane
Ben aşçıyım, kebapçı
O yüzden
lütfen.
ustasıyım,
Gel Türkiye'ye o
konuşuyor.
fırıncıyım.
zaman.
Bir şey sorabilir miyim?
Bende hepsi var.
Gel
Konuşuyorlar.
Ben
Tamam, sizin hepsi var.
Türkiye'ye.
yöneticiyim.
Gel Türkiye'ye.
Hangi üniversitede okudun? Hangi üniversitede okudun?
Türkiye'deyim abicim.
Hangi üniversitede okudun? İşte hangi ben sana söyleyeyim, sen bana çalışamazsın ya.
Hiçbir üniversitede.
Ben Bilkent Üniversitesi'nde okuyorum.
Tamam.
Bak Bilkent Üniversitesi. Sen bunu hani ne o sanmıyorsun ben sana anlatayım.
Bu çocuklar boşuna okumadılar ya.
Dinle abi, dinle dinle dinle.
Sen çok...
Sen bana dedin ya çalışmazsın 200 lira. Bak ben sabah 8'de okula gidiyorum. 4'te okuldan çıkıyorum. 5'te işe giriyorum. 10'da da işten çıkıyorum.
Şöyle bir
Yazık değil mi bu çocuklara?
Bak benim de son model telefonum var, tamam mı?
açın da görsün bari. Görsün.
Bir yıl sonra da amin amin.
Allah daha çok versin.
Bir yıl sonra ülkeden gideceğim. Tam başka yerde okuyacağım.
Tamam.
Yani seni kurtarmaya da zaten uğraşmayacağım.
Çünkü kafalar yani.
Ben senin zihniyetin hakkında yorum yapıyorum. Sen bana çalışmazsın değil mi? Çalışıp da gideceğim ben zaten. Yani ben seni kurtarmaya çalışmayacağım. Ama insanları artık işi yüzünden, telefonu yüzünden eleştirmeyi bırakın. İnsanlar
Neyi
Gerçekten bu
aç.
eleştireyim kardeşim?
Bak sen Dedin ya, Kıbrıs'a gitti benim vatandaşım tok aç yatıyorken bunlar tok yatmasın diye sen şu an Afrika'yı doyuruyorsun.
kafayı bırakın, Gerçekten bırakın.
Afrika'yı doyuruyorsun.
Abicim, Afrika'yı kim doğru?
Bak abicim ne? Aç haberlere bakalım. Afrika sadece bir
İnsanlar ekmek topluyorlar,
Ya
kanal bak.
farkında mısınız?
ablacığım yani konuşurken insanların üstüne yürümeyin.
Gördünüz mü? Ben gördüm.
Bak
Tamam ben seninle
Ya ben buradayım,
tahrik ediyorsunuz.
konuşuyorum. Kimse senin
nereye yürüdüm?
Yerinde dur.
üzerine yürümüyor. Bak ben sana
Bak
Hayır nereye yürüdüm?
anlatıyorum.
beyefendi yerinde dur.
Kelime
Hayır
Bak beyefendi yerinde dur.
kelime
nereye yürüdüm? Siz ya görmüyorsunuz ya farkında değilsiniz.
Ablacığım. Bak ben sana tane tane anlatıyorum.
Ablacığım bak sen de oradan buraya kadar habire geliyorsun. Bir yerinde dur.
Allah aşkına ya, vallahi gerçekten enteresansın ya.
Tane tane anlatıyorum. Tane tane kim üstüne yürümek de yok.
Hayırdır? Ya benden korkmayın, ben size bir
Tamam mı?
Ben korkmam.
şey yapmam.
Ben sana sen
Tamam, sorun yok.
Ben size bir şey yapmam.
dedin ya ben kebapçı ustasıyım. Bak ben çalışırken de ekonomi dersi de aldım, tamam mı? Bunun marketing dersini de aldım.
Bak işte kızına sahip çık.
Dinle abi. Dinle abi.
Oradan bana ben yaparım derken o gözün.
Dinle. Ya hayır ama
Bak ben abla ben sana olayı anlatıyorum. Sen orada bile değilsin. Orada bile değilsin bak, görüyor musun? Ben sana derdi anlatıyorum. Sorunu anlatıyorum ben sana.
Bak ben şu an ülkenin, hükümetin yapmış olduklarına ben demiyorum çok mükemmel.
Ha. Sen bana diyorsun ki adamın bak 5000 liraya telefonu var. Diyorsun ki ülke tok. Kim tok abi? Kim tok?
Kardeşim çok çok şükür.
Senin karnın tok mu? Tok değil mi? 12 bin lira maaş alıyorum diyorsun. Adam orada sana anlatıyor. Diyor ki ben dükkanımı kapattım, pandemi ülke mi devlet mi getir diyorsun.
Ya tamam da bunda
Eleştirdiğin Almanya pandemide dükkan kapatanlara para yardımı yaptı. Senin devletin para yardımı yaptı mı? Bak bana evet hayır cevap ver. Evet hayır cevap ver. Bak yapmamış, kapattı dükkanını.
ay vermedi. He.
O adam dükkan kapatıyor. Onun gibi kaç binlercesi var? Nasıl dönecek? Dedin ya dolar almayan insanlar dedin. Nasıl dönecek şimdi bu ülke?
Ya dolar alınca ülke dönecek mi?
Ya dolar senin bak sen Türk lirası almak zorunda değilsin abicim.
Misal yani. Bunlar bak her şey bizim elimizde, her şey bizim elimizde.
Bak ama Adana dedin ya.
Ya elimizde
Adana dedin ya.
tane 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 tane.
Adana'da pamuğu nasıl topluyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Pamuğu nasıl işliyorlar biliyorsun değil mi? Sen Adanalısın.
Nasıl topluyorlar?
Bak ha o makinalar nasıl benzin koyuyor?
He, ben topladım bak nasıl topluyorlar?
Benzin nereden geliyor senin? Artvin'de benzin mi çıkartıyorsun sen?
ya da şeyde var mı?
Batman'da petrol mü çıkartıyorsun?
Ya keşke o pamuğu toplamayı görseydiniz de ondan sonra
Ben
Ya bak
konuşsak.
pamuk da topladım
konuyu
Ablacığım bakın
merak etme, ben pamuk da topladım.
saptırmayın ama bakın
Ama senin derdin
şimdi biz kendimiz,
Beyefendiyle bak şu anda
çalışmak değil. Bak
biz her şeyimizi kendi rahatımız.
ablam çok özür dilerim. Beyefendiyle muhatapsın.
bana cevap ver.
Bak
Bana
Ablaya boş ver.
şimdi
bak dediklerime bir cevap verir misin? Bana bir
Beyefendiyle bir konuşur musun?
ben sana her şeyi söylüyorum.
argüman sun. Bana karşı argüman sun.
Bak her şeyi söyleyeceğim sana.
Ha. De ki ekonomi bu yüzden iyi de adamlar Kıbrıs.
Ekonomi iyi değil.
Bak ha ekonomi iyi değil.
Ekonomi kötü.
Neden o zaman insanlara?
Keşke 10 bin lira olsa. Keşke 15 bin lira olsa.
10 bin lira değil bak. 15 bin lira senin olayın değil.
Bak
Enflasyon denen bir şey var. 15 bin lira da alsan tamam mı? Ekmek 5 bin liraysa senin enflasyon 15 bin lira para etmez.
şu an sen başa gelsen enflasyonu düşürebilir misin peki?
Ben başa gelsem sana bir şey diyeyim. Başa gelirsem zaten ben tek başıma düşürürüm demem. Sorun burada. Tek kişiye vermeyeceksin. Ben başa geleyim demiyorum.
Kime veriyor? 3 kişi geldi de olmadı.
Bir kişi...
Gene olmadı.
Abi sen boş ver ya.
Abicim enflasyon yani kişiyle söyleyebilir miyim?
Sen bir şey soracağım.
Düşecek bir şey değil.
2017'de evet dedin değil mi? 2017'de evet dedin.
Her zaman da evet değil.
Ha evet diyeceksin. 2017'den sonra elektriğe yüzde kaç zam geldi? %700 zam geldi. Bak ben sana söylüyorum. Düşünmene gerek yok.
%700.
Sana anlattığım şeyler o kadar net ki düşünmeni istemiyorum bile. Zaten düşünmüyorsun bak. %700 zam geldi. Sen 100 lira ödediğin elektriğe 700 lira para veriyorsun. 100 lira ödüyorsan. Tamam bak basit anlatıyorum. Basit matematik. Sen şimdi 100 bak anlatayım bitireyim.
Peki ya ülkenin başka bir geliri var mı ama?
Kurban olayım bitireyim bak. 100 lira maaş aldın 7 katla katlandı mı maaşın 7'ye? 2017 aldın maaşın 7'ye katlandı mı?
Yok.
Bana ha o zaman bak bir sorun var. Biz de diyoruz ki bak burada bir sorun var.
Yani yarı yarıya katlanmış sadece.
Bu sorunu çözelim.
Abicim ben bu sorun ben demiyorum ki sorun de bak sorun yok demiyorum ülkemde.
Ama sen diyorsun ki ben her zaman evet derim. Her zaman evet bak. Evet demeden bir düşün abi, kurban olayım düşün.
Abi siz ama öyle bir suçlamayla geliyorsunuz yine.
Bak suçlamıyorum. Sana bir kere suç attım mı?
Bak ben suçlamıyorum.
Sana bir kere suç attım mı? Bak.
Hayır beni suçlu demiyorum.
Ne kimi suçluyorum abi?
Savunmuş olduğum hükümeti şu an hani diyorsunuz ki ne? Hükümet yapmak istemiyor mu yapmıyor mu? Abi Abicim biz ülke olarak, insan olarak, vatandaş olarak gerçekten çalmasak giden beyefendi
Kim dedi abi böyle bir şey?
Abi olay çalmak değil.
oradan geldi.
Çalıyoruz.
Olay çalmak değil.
Abi hangi kim vergisini hakkıyla ödüyor?
Ben bir şey soracağım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben vergim hakkımla ödüyorum. Ben vergim
Kim vergi?
Çok özür dilerim.
hakkımla ödüyorum. Benim babam vergim hakkıyla ödüyor. Ben okul okuyorum.
Abi 3 kişiyle olmuyor ki işte.
Babam bana para veriyor. Tamam bak 3 kişiyle değil.
Ya şuradaki esnafların
Çok özür dilerim.
Adam ödeyemiyor.
hepsine girin çıkın. Hangisi?
Ödeyemiyor.
Abi
İnsanlar aç abi aç. Telefona bağlamayın kurban olayım ya.
Sabahtan beri bak bir şey söyleyebilir miyim? Kusura bakmayın. Sabahtan beri
Sen aç değilsin ablacığım.
bak.
Boş ver abi.
Yedik tabii, bak alıyoruz çok.
Ağlıyorsun. Allah sana daha çok versin ablacığım.
Ha, cümlemize.
Tamam mı?
Hiç aç
Cümlemiz.
Bir bekler misin bir dakika?
olan kimse yok.
Bekler misin? Bak.
Tabii.
Ya.
Sabahtan beri konuşan insanlar. Bir dakika çok özür dilerim.
Kışlıyım abi oğlum. Bak abi spor ayakkabı bot alamıyorum. Alamıyorum. Ya alamıyorum.
Dikkat ediyor musunuz? Abi firmasını kaybetmiş.
Evet.
Abla kocası gurbete gitmiş. Üniversite öğrencisi. Hep dertlerinden yakınıyorlar. Bunlar bu ülkenin insanı, dışarıdan gelmemiş ki.
Doğru.
İkincisi ben bunu söylemek istiyorum. Bir şeylere gocunmayalım. Almanya'yı yönetenler, Fransa'yı yönetenler uzaydan gelmemiş. O ülkedeki insanların toplamının ortalamasıdır değil mi? Bu ülkenin insanıdır. Bizim ülkemizi yönetenler kim olursa olsun, ister CHP olsun, ister AKP olsun, bizim toplamımızın mantığının ortalamasıdır. Biz ilk önce kendi mantığımızı geliştirmeliyiz. Kendi mantığımıza göre insanı seçmeliyiz. Bu bir. Seçtiğimiz insan ben de olsam zeka seviyemiz yüksek değilse aynı şekilde yöneteceğiz. Bu birdir. İkincisi Fidel Castro'nun bir sözü vardır. Çok güzeldir. Fakirliği ortadan kaldırmak için soygun felsefesini ortadan kaldırmak lazım. Bu kim olursa olsun. Siz eğer insanınızın ortalaması gibi yaşamıyorsanız insanları anlayamazsınız. Abi nereye gitti? 16 bin lira mı 11 bin lira para alan adam. Bu ülkede yaşamıyor ki. Bu ülkede yaşayıp çocuğuna ayakkabı alamıyorsa, bakın bu ülkede yaşayıp çocuğuna ayakkabı alamıyorsa bu insanların derdini dinler. Bak üniversite okuyor, bu ülkeden gitmek istiyor. Niye? Geleceğe karşı bir kaygısı var değil mi? Bak bu kız öğrenci kaygısı var geleceğe karşı. Niye gitsin? Bu ülkeden niye gitsin? İstanbul 20 milyon. Niye dolmuştu zamanında? Doğudaki fakirlikten dolmuştu değil mi? Umut buraydı, buraya gelmişti.
doğuda fakirlik yok.
Bir dakika kardeşim.
Şöyle bir atasözü de oldu.
Var nasıl yok? Ben doğuluyum.
İstanbul'un taşı toprağı altın derlerdi.
Hayır bakın bizim bu ülkeden başka ülkemiz yok.
Var ablam çok.
Biz bu ülkede yaşıyoruz. Acısıyla tatlısıyla bu ülkeye sahip çıkmalıyız. Vergisini vermeyen insanın dini, meşrebi sorulmaz ki. Ama önemli olan vergiyi vermek değil. Verdiğin vergi... Şimdi hükümetimiz açıklama yapıyor. Biz hükümet açıklama yapıyor. Diyor ki biz fedakarlık yaptık. Bu ülke sizin şirketiniz değil ki fedakarlık yapasınız. Bu insanların vergisini bize döndürüyorsunuz değil mi? O zaman deyin ki gelen vergiler yetersizdir. Biz de size yetersiz kalıyoruz deyin. Bunu kabul edelim. Biz de diyelim ki biz adilik yaptık, yeterince vergi vermedik, vergi bize dönmedi. Ama kalkıp da hükümet olarak biz size fedakarlık yaptı deme hakkına sahip değilsiniz. Hükümet bu insanın hizmetçisidir. Kusura bakmayın. Bu böyle olmak zorundadır. Eksiği varsa tek insanın değildir. Eksiği varsa hepimizindir.
İşveren biziz.
Eksik hepimizindir. Eksik hepimizindir. Bir şeyler yürümüyorsa güzel yaptıkları da vardır, yapamadıkları da vardır. Bir şey eksikse kavgayla olmaz bu. Seçim sandığında güzellikle yenisini Deneriz.
Kesinlikle.
Ama bu algıyı unutmayalım. Abdülhamit gitti mi? Gitti. Atatürk gitti mi? Gitti. Ben çocuktum derlerdi ki bu Demirel, Mesut Yılmaz ne zaman gidecek? Gitti. Tarih bir determinizmdir. Gidecektir. Bunlar da gidecektir. Zamanını dolduracaktır. Eksisiyle, artısıyla. Yeni gelenler daha mı iyi olur, daha mı kötü olur bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Bizler iyi olursak, bizler dürüst insanlar olursak, bu ülke için çalışırsak bizim içimizden çıkaracağımız insanlar da bizim gibi olacaktır. Elektriğin zamı, bunların gelmesi çok normal. Çünkü eğer bir yerden geliş yoksa çıkış da olmayacaktır. Bunların yüksek olmasının sebebi kendi üretimimizin yeterli olmamasıdır. Niye? Çünkü eğer bir yerlerden ihraç ederseniz veyahut da ihraç edenler bir yerden para kazanırsa bu yüzden ithal edemeyiz, üretemeyiz. Üretemediğimiz şeyi dışarıya bağımlıyızdır biz. Bir şeyi pahalı üretebiliriz, sorun değil. Pahalı üretelim ama kendimizin olsun, ipler elimizde olsun. Rusya'ya gık edemiyoruz, kesiyor musluğu değil mi? Doğalgaz korkusundan bir şey diyemiyoruz. Niye?
Çiftçi tanıdığın var mı dayı?
Çünkü kendimiz üretemiyoruz.
Çiftçi tanıdığın var mı hiç?
Tabii var.
Var.
Tabii var.
Şu an üretemiyorum diye şikayet ediyor değil mi?
Evet.
Peki bundan 5-10 sene önce çuvalla paraları alıp kumar masalarına yedikleri günleri hatırlıyor musunuz?
Şöyle. Abicim yani Allah aşkına verdiğin şey ne ya?
Çuvalla paraları alıp kumar masalarında yiyorlarsa o zaman o bakanın oğlu da kumar masalarında o paraları
Verdiğin örnek mantıklı mı?
Ben çiftçi bazlıyım, ben çiftçi bazlıyım, çiftçi.
yemeyecek. Tamam mı? Tutma beni.
Tamam da mazota gelen zamdan nasıl eksin?
Kumar paralarını
Abicim
DSİ'nin verdiği zamlardan nasıl eksin?
o zaman bizim verdiğimiz vergilerle o bakanın oğlu da kumar oynamayacak beyefendi.
Benim
ben oynuyor diye seviniyor muyum?
Tamam mı?
Ben seviniyor muyum?
Oynamayacak. Bu kadar net. İnsanlara bu tarz yargılarda bulunamazsınız.
Ben bu adama yapmıyorum ki ne?
Bakın biz at, size diyorum ki at gözünüzü bırakın.
Ben genelleme konuşuyorum.
Hanımefendi diyor ki kimse aç değil.
Sen de o zaman
O kadar çok aç var ki bu ülkede.
değil. Değil.
Siz
Paris'i gördün mü akşam?
10 bin lira maaş alıyorsun Kıbrıs'ta.
Kanalda Paris'i gösterdiler.
Kıbrıs'ta
Bir
Çöpten ekmek
yaşıyorsun.
kiradan geçimi.
toplayanları gördün mü hiç? Hiç gördün mü?
ya
Paris'te de var o.
Keyfine mi topluyor?
Ben
Paris
Paris'te
eleştirmiyorum ki kimseyi.
beni Paris'te
de var, Almanya'da da var, her
Ben burada yaşıyorum
yaşamıyorum.
yerde var.
zaten.
Bir tek burada değil.
Burada yaşıyorum ben burada.
Ben Paris'te yaşamıyorum.
Bir tek burada değil.
İstanbul'da yaşıyorum.
Bir daha elleme, bırak.
Kadıköy'de çalışıyorum ben.
Ben hayır.
Yardım ediyor, para gönderiyor.
Akşam kanalda gördüm.
Mekanda. He?
Ya ben Paris'te yaşamıyorum, yaşamıyorum.
Dürümcüde çalışıyorum ben.
Hangi kanal hatırlamıyorum.
Paris'te yaşamıyorum ben.
11 bin lira para veriyor bana.
CNN Türk'te mi gördün? Ha?
Paris'te yaşamıyorum ben. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Hayır yani
Ben
Beni
Paris'e
gelip de
ilgilendirmiyor.
dışarıya
çalışan var da ben mi
Bakın
özenmeyin.
çalıştırmıyorum?
ben size dışarıya
Vatanımıza sahip
Ben usta bulamıyorum.
özeniyorum demedim ki.
çıkın.
10 bin liraya usta bulamıyorum.
Ben size dışarıya özen...
Askerimizi, polisimizi şehit eden insanların yanında olmayın.
Kardeşim ben iş veriyorum, bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum.
Ne alakası var söylediğim şeyin?
Anladın mı? Var. Var.
11 bin lira bulamıyorum eleman.
Siz neyle neyi karıştırıyorsunuz hanımefendi?
Nasıl yok? Kusura bakmayın.
Siz neyle neyi karıştırıyorsunuz? Bu ülkede çöpten ekmek toplayan, çöpten yemek toplayan insanlar var.
Neyle neyi karıştırmıyorum ben.